Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte GTA oynadınız dediniz. Evet, oynuyorum. Tabi bu gerçek GTA olmasa da. Evet, bir bildirim geldi. Evet, kuşlarla alakalıyım yani. Geber seni pislik. Tek yıldız aldım mı? Hey. Kim ateş ediyor? Asker. Sen gel koçum, hayırdır sen? Salak. Canım sıkılıyor şu an. Geziyorum, tozluyorum. Ve uçmamış. Ne haber lan? Nasıl? Nasıl direkt ölebiliyorum? Yok, ben hani inanmıyorum ben bunu. İnanmıyorum. O, para sıçıyoruz. 2 milyon neredesiniz zaten? Üf. Dans etti. Heh, robot. Kavga edeceğim robotla. Sizin için hazır olmadan robotla kavga edeceğim. Kaçarım ki. <laughs> Mal ettim lan robotu. Tamam, kaç. Kaç. Lan kaç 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 kaç. Ananı satayım, kaç. Onun hangi ara geldi lan?
Kaç. Asla vuramayacaksın ki sen bana. Tamam, öldür anasını satayım. Bok gibi para var ne de olsa. Defeat, tamam. Defeat. Defeat. Bakın. Ayarlar. Trafik full. Her şeyi full yapacağım bakalım. Benim ezeceğim lan piç. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bu motor çok güzel. Dur ben seni ezeyim anlamadan. Ha, anasını satayım. Es gelsen ne yazacak? Benim motor. Motor bu tarafa doğru döneceksin. Ben bu motoru neden istedim arkadaşlar? Nedeni bu. Dur. Tek teker yapabiliyorsunuz. Dönüşler biraz sakat oluyor. Aynısı varmış lan burada. Fiu. Dön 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 dön. Dön. Evet. <laughs> Engelli gibi kaldık lan. Kim yapar arkadaşlar bunu size? Dur. Dur lan. Kalkam. Pezevenge bak. Geçmeye çalış. Siktir. Arkasında ne de olsa bir tane daha var. Merhaba. Üf, sen motorun güzelmiş.
Ya. Yani canım az yani canım az olmasa hepsinin canını okurum yani, biliyorsunuz siz bana. Oğlum lan. <laughs> Çok eğlenceli, çok eğlenceli. Adam öldürmeye çok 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 eğlenceli. Hadi be. Bilerek çarpıyorum. Askeri yere gideceğim ben. Bir dakika ya. Askeri yer nerede? Übesinin yıkandayım koçum ben. Ben buraya gideceğim. Tamam. Ne haber lan? Benim arabam daha güzel. Uç. Evet, Batır Philipçi Mami yine yaptı yapacağını. <laughs> Dikkatsiz sürücü <laughs> otoyolu tehlikeye attı. Özür dilerim. Buradan mı gireceğiz lan? Buradan giriyoruz. Hoppa, buradan dönüp araba patlayacak oğlum. Gel lan gel ha. Araba değiştirmenin vakti kardeş. Araba değiştireceğim. Hem bu araba patlayacak. Bir dakika. Oğlum lan piç misin lan? Oğlum altın sıçtığımın çocuk. Ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım? Son 2, 3, 4 na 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 na. <laughs> Önüme gelene bin tekme. Önüme gelene tekme. Bir boka yaramıyor lan. Bir tane oyun var ya. Oo, naber yavrum? Ben motor alacağım. Şişko. Lan. Bak, 91 lira aldım. Gelin anasını satayım. Bu arada iki polis geliyor. <laughs> İki yıldızlı oldum. Lan. Adam pompalıyla sıkıyor. Ben saymam. Saymam bunu. Hile yapıyorsunuz. Bende bu kadar para var mı? Yalana bak. Kim var lan? Beyler merhaba. Adam olun. Arkadaşlar sizce hangi araba? Bakın Camaro mu? Yoksa Lamborghini mi? İşte karı, bakalım hangisine biniyoruz. Buna bindik. Yapacak bir şeyim yok. Ona binseydik ona binerdik. Anladınız mı? Robotla kafa kafaya gelmeyeceğim. Motor mu lan bu? Görüyor musunuz? Motorlu taşıtlara her zaman için saygım var. <laughs> Bakın görüyor musunuz? Kaldığım yere devam edeceğim. Dümdüz gitmem gerekiyor, tamam. Lan. Ben senin gibi velet değilim beyler. Ne biçim yol var lan? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Nereye attın up? Hayvan gibi stamina ya denizde yüzmek. Yani enerji. Dağ tırmanıcısıyım maşallah, şuna bak. Bak takla atıyorum maşallah. Maşallah maşallah. Nazar değmesin inşallah. Bir de bu arabayı test edelim. Üf be, arabaya bakar mısın? Kaydırmıyor. Sevmedim. Çık lan. Ben senin gibi ezik değilim. Lan. Dengeyi kaybettim ha. Suçum yok, tamam tamam. Arabanın içine nasıl öldürüyorsun koçum, böyle bir şey var mı? Ben sevmedim abi oyunu. Tamam GTA oyna oyna falan diyorsunuz ama yani. Arkadaşlar eğer bu videoya 10 like gelirse, hadi 12 olsun, 12 like gelirse bu oyunun devamı gelecek. Bunun modları var, modları var. Aynısının örümcek adamlısı var. Onu çekeceğim. Hadi ama dostum, bana ambulans. Kim lan o? Ne çok beklersin salak. Lan. Gel lan. Artistliğin kim oğlum sen? Pişt, salak. Ambulansım piç. Yol versene. Neydi lan, bir vine vardı. <laughs> Kolay gelsin dedim lan piç. <laughs> Çok komik lan o. Aha, kestim valla. Koçum sonsuza kadar burada kaldın.
Bebeler ya. Helikopter aldık. Şimdi helikoptere biniyoruz. Helitim de gitmiyor anasını. Boş yapmayın lan. Totoşlar. <laughs> Kimse bana engel olamaz ki. Tok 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 tok. Ben sınırsız güç sahibiyim oğlum. Ha bak, bir yerden sonra şey oluyor. Yaşasın, uçabiliyorum. Bakalım nereye kadar yükselebiliyoruz. Aa, bina tam olarak yapılmamış. Yazık. Aa, yapılmış. Garip bir bina. Bıraktığım zaman kalıyor mu lan havada? İleri git. Kalk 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 kalk. İleri git. Kalk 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 kalk. Kalk. Yavaş yavaş aşağı doğru ineceğiz. Uzi var elimde. Ama mermim yok işte. Ne güzel lan. Atlasam bir bok olur mu acaba?
Hey, ben tank istiyordum dostum. Ne yapıyorsun? Kafayı yemiş derken bir gıdımı canım. Hayır, hayır. Nasıl oluyor? Böyle bir şey yok. Yalan, yalan, yalan söylüyorsun. Yeter lan. Artık ama ben hiç eğlence olmadı ki, eğlenceli olmadı ki bu video. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi eğer bu video 12 like gelirse bu videonun yenisi gelecek. Yani bu oyunun modlusu gelecek. Örümcek adamlı falan var. O da güzel. Hem tank da var falan, efsane. Hadi görüşürüz.